Bana mühim malumatlar getirdin. Takdir edileceksin.
Benden ne yapmamı emredersiniz paşam?
İkisini de buraya getir.
Emredersiniz.
Yaran?
Bıçakların açtığı yaralar iyileşir. İhanetlerin açtığı yaralar kapanmaz.
O zaman hepimiz yaralıyız. Çünkü hepimiz ihanete uğruyoruz.
Ne istiyorsun?
Kimsenin işitmemesi gerek.
Kapıyı kapatın.
Barbaros'la konuştum. Her şeyi biliyor. Her şeyden haberi var.
Hiç ehemmiyeti yok.
O yaranın gerçek olmadığını da biliyor.
Hayreddin görüldüğü yerde adamlarımca öldürülecek.
Yaranın yalan olduğunu söylerse bence gerçek olmaz. Paşa Hazretleri biraz istirahat etmek istediler.